Hepinize yetmeyen bir videodan selamlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz bakın. Minecraft değil, Minecraft. Bakın Minecraft diye yazılıyor. <laughs> Ne bir espriyle videoya giriş yaptık. Yapmaktayız. Bugün şu gördüğünüz gibi Hypixel. Niye internetler bu kadar kötü? Bende internet full çekiyor gözüküyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an bağlı güvenli diyor. Neyse buna girelim. Hadi gir, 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 hadi gir. Üf. Çevrim işi 9971 972 mi? Nasıl yani? Geçersiz IP adresi. What? Şu anda sunuculara arkadaşa ekleyeceğim biri var. Player. Player. Küçük harfle. Player 31. Bir dakika. 31 04 12 42 58. Gel. Hadi çık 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 çık. Boş ver. Arkadaşlarım niye Minecraft oynamıyor? Niye, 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 neden, neden? Vazgeçtim, internet hiç iyi değil. <laughs> Çünkü bağlanmamışım internet. Allah'ım yarabbim ya. Bağlandı. <laughs> Gördünüz mü? Bağlandığı gibi geldi. Allah'ım yarabbim ya. Son oyuncu. Sonucuya katıl. Size bugün bir texture pack tanıtacağım. Bu modu bana kendim önerdi. Yani orada boş boş duruyordu paketlerde. Ben bir deneyeyim dedim. Göz atayım. Ne kaybederim dedim ve girdim. Artık en çok kullandığım texture pack haline geldi. Ya bu yüzden hep bunu kullanacağım. Bir şey soracağım. Bu sunucuda, bu yeni bir sunucu. Tamam mı? Adam bir kişi 43, tamam mı? Bakın 43 level. Biz bak şu kaç level? 50 level. Ben 51 level'ım ama hala bronz değilim. Nasıl ben bronz olurum? Bunu nasıl olurum? Bunu indirenler varsa hatta göstereyim. IPC istediğiniz zaman girebilirsiniz. Play nokta nethergames.org. Adı fark etmiyor. İster benim sunucum yapın, ister şu bu yapın, ister o yapın, ister bu yapın. Ama sunucu adresine mutlaka play nokta nethergames.org yazın. Ve bu şekilde bu sunucuya girebilirsiniz.
Ve Ruby, Bronze veya Legend olursanız ya kit seçebilir ya hile açabilirsiniz ya da oyunun yöneticisi olabilirsiniz. Bakın biri Ruby. Silver da var ama Silver pek iyi değil. Shipper ve Legend en iyisi. Ama ondan iyisi var. Bakın şu Silver ile Legend var. Ben Shipper ile Legend olmak istiyorum. Adam 47. 47 level bakın. 47 level görüyor musunuz? Ve General Curtis. Dur bir dakika, ne? Generalin yanına gidelim. Tüh be, Türk değilmiş. Biz parti var mı? Parti. Kyle Menu. Ha, adamın zikine bak. <laughs> Elleri bile yok. Nostarik. Nostarik ne? Nostarik de nostalji yapma. What the? Nostalji yapıyor bazı kişiler. Onlara güvenmeyin sakın. Sizin tepenize tepenize çıkarlar. Sonra görürsünüz ebenizinkini. <laughs> Bence güzel uydurdum. Evet, texture pack tanıtmaya gelirsek. Plastik bir texture pack. Zaten çoğu kişide vardır.
Bu texture pack böyle duruyordu texture pack'lerimde. Ben de diyorum bu niye burada? Dediğim bakalım nasıl texture pack. Sonra baktım. Birkaç sefer oynadım. Baktım sevdim. Bunun bir videosunu yapmaya karar verdim. Adam daha yeni girmiş oyuna. 5 level. Yuh. Evet, girdim. Ve bu oyunu oynamaya başladım. Ve bir de ne göreyim. Gayet de güzel. Gayet de güzel. Ben bununla niye oynamıyorum dedim. Ve oynamaya başladım. Bu kadar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Buna basınca niye bunlar şey yapıyor? Neyse. Oyunlarımıza geçelim artık. Hem oyun oynarken size Texture Pack'i de tanıtmış olurum. İlk oyunumuz Skywars olsun. Hadi bakalım. Yüklen. Yüklen, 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 yüklen. Yüklen, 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 yüklen. Kit Selector. Ben şu YouTube rangını alacağım. Bu YouTube rangı Ruby, Silver, Remender, Lacivert Taş, Legend, Ruby, Silver, Bronze hepsine denk geliyor. Bunu aldığınız zaman hepsi aldınız demektir. Ve ben bunu yarın ya da ondan sonraki gün alabilecek bir durumdayım. Bakın ben birazdan şu bronz ya da YouTube'u alırım. Birazdan değil de yarın olsun, başka bir gün olsun. Alırım ben onu. Alırım. Katniss yer misin lan? Acaba Katniss yemez. Yemez bu, yemez. Atar bunu gereksiz. Ben daha çok yay kullanacağımdır büyük bir ihtimal. Kılıcı bok gibi. Ateş direnci pek bir işime yaramayacaktır. O yüzden attım gitti. Oy, lag oldu. Aa, oyundan mı çıktı o? Harbi diyorum, oyundan çıktı. Hani niye? Ben sana niye vuramıyorum? Vay! Yine mi? Yine mi? Aa, oyunu kazandı. Aa, ben üçüncü kişiymişim.
Yo anasını. Peh anasını, bu nesi bir met? Birisi disconnected oldu, disconnect. Abi hayır, al şunu, al şunu. Pi pi abi oraya lav koyulmaz. Hayır hayır, içeri gelme. İçeri gelme sakın. İçeri geldiğin anda döverim seni. Girme içeri. Yaktım. <laughs> Böyle bağda yok. Bundan sonra böyle bağ. Abi ne hala niye anlıyorsun? Ben burada yanarak öleceğim. Tamamdır. Beni lava mı itiyorsun lan? Kim vuruyor la bana? Vay, kim vurdu bana? Ya şerefsiz. Ben de onu arıyorum. Neyse, sıradaki oyunumuz. Bed Wars. Geçelim. En çok hadi bakalım dedim. Hadi bakalım bed varsa geçelim dedim. Ve bir türlü geçemedim. <laughs> Yok öyle şey. Harbiden plastik ha. Plastiğe çok benziyor yani. Yazıları falan pek plastiğe benzemese de gayet blokları falan gayet benziyor yani. O durumdan bir sıkıntı yok. Bence güzel parkur King devam ediyorum. Hadi hadi. Tüh be, orada takıldım. Hep orada takılıyorum zaten. Orada takıldım dememe gerek yok. 30 saniye kaldı. 26, 25, 24, 23, 22, 21, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kılıçlar falan da gerçekten güzel. Bir hazat mı geldi lan? Map ne map? Aa, çok hızlı kırılıyor. Bu çakıl taşı mı? Herhalde çakıl taşı. Hadi 20. Bir dakika hadi ver. Tıkladım ama yükleniyor işte. Yok bu değil. Bam. Bam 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 bam. Hayır. Yanlış koydum. Olamaz. Kıracağım onu. Ben simetri hastasıyım, tamam mı?
Bende simetri hastalığım var, tamam mı? Aslında yok ama simetri gıcıklığım var. Simetri olmayı böyle şeyim bozuluyor. Dikkatim dağılıyor böyle. Gıcık oluyorum yani simetri olmayınca bazı şeyler. Yani bu doğal değil biliyorum. Bum. Bum bum. Bum bum bum. Bum bum. Ama beni bu yüzden düzgün bir YouTuber zannetmeyin he. Bozuk biri değilim ben. Onu söyleyeyim baştan. Bakın ara sıra yer değiştiriyor, görüyor musun? Boşta olunca çubuk mora dönüyor. Bir şeye dokunduğu zaman yeşil oluyor. O çok güzel. Moman yok değil mi? Ama şeyim bitmek üzere. O güzel taktik. O bana işlemez değil mi oradan? Hı, orada. Kaçma, gel buraya. Ben demek benim kıracağımı kırdın he? Ha, düştü. Salak. Düştü ya. Ben de ona hayaller kuruyordum. Öldürürüm de adamın bir bokunu çıkartırdım. Hayır, hayır. Yemezler güzelim. Yemezler güzelim. Hayır, atlamamalıydım. Atlamamalıydım ya. Niye atladım ki ya? İşim gücüm havalık he. Niye atlıyorum yani? Oradan onu öldürebileceğini mi sanıyorsun Eren ya? Setin olsa tamam belki. Ama yani setin de yok. Nasıl bir salaklıktır? Kendime kızıyorum şu an. Hiç kimseye kızdığım da yok. Hadi 20, tam 24'te. Hadi 24, 24, 24. Hem benim güzel kaplı. Hem setim var, kılıcım var düzgün bir şekilde. Hem iyi gidiyoruz. Bana yaklaşan yok. Komşumuz yok. Gray az önce beni kırdı. Yani o bize gelemez. Gayet iyi durumdayız. İçinizden biri iyi durumda olanlarınızdan.
Ama iyi durumlarınız olmayanından aynı değilim abi. Benim gayet iyi durumlarım var yani. Uf. Hiç hasar yemedim şu ana kadar. Yemek de istemiyorum zaten. Kim yer hasar yemek? Kim ister yani? O Rolf of disconnected oldu ve elendi. Team Elimination, Team Yellow da elendi. Team Elimination ona siksin lan. Öl. Kendime öl diyorum. Rakibi öl desem anlayacağım ama kendime niye öl diyorum ben ya? Manyak mıyım ben ya? Evet, manyak olabilirim biraz ama bu onu ilgilendirmiyor. Bu o konu değil yani. O anlamda. Anlaşılmaz. Ya ben niye vuramıyorum? Bari bunu kırayım. Allah'ım ya Rabbim, ne oluyoruz? Kırdım değil mi? Hayır, kıramamışım. Oyunun donmasını ben... Yeşile giderken ölmüş lan. Yazık lan. Yeşile giderken düşüyormuş ve disconnected olmuşlar. Yazık. Ben ne zaman doğacağım kardeşim? Senin donmanı ne yapayım ben? Kardeşim. Envanteri alamıyoruz da kardeşim. Seni ben böyle öldüreceğim. Buçuk yarım yarım kalbin gitsin. Ben seni öldürürüm. Yayın bok oldu. Yayın bok oldu. Şuna bak. <laughs> Ohohoho, sunucu bağlantısı kesildi. Bu da sana kapak olsun dermiş. Dersin diğer der gibi sunucu kapandı. Daha iyi de o zaman Treasure varsa oynayalım. Daha iyi bilenler bilir. Güzel bir sunucudur. Geçersiz IP adresi. Yuh. Direkt verilen bir sunucu. Bir dakika. Bu sunucunun IP adresi veriliyor mu? Vermiyor çünkü. Keşke varılsa. Keşke. Ya hadi be. Yayını bitirmek zorunda kalacağım bak. Abi yuh. Geçersiz IP adresi. Yuh anasını. Neyse arkadaşlar. Bugünlükten bu kadar olsun. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Eğer bilgisayardan giriyorsanız aşağıda bir katıl butonu olacak. Katıl olup bana destek olup bağış yapabilirsiniz. Beni de gerçekten çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.